Kaptan uyuyormuş gibi yapıyorlar. Bu arada arkadaşlar özür dileriz. Hepinizden arkadaşlar. Bir kesinti oldu, part 2'yi çekiyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. He, ne oluyor ya? Biz bir şey yapmadık değil mi?
Evet.
Onlar yaptı. Bakın camda kırık ispat. Kaptan bir şey desene şunlara. Hadi.
Hayır. O haklı. Siz onu camdan aşağı attınız. Şimdi sizi burada da yok edeceğiz. Hücum. Dur. Hani saldıracak.
Hücum. Ne oluyor? Oh, yapma lan yapma. Bak ben çok obur biri. Oo.
İyi eğlenceler.
Dur. Evet, bunları bodruma attık. Hadi kapatalım. Bodrum da çok darmış. Unut karıyı ve çocukları. Oo! Ha? Kaptan nerede?
Biz de bilmiyoruz.
He? Bodrumdan sesler geliyor. Hemen bakmam lazım. Evet dostum, bodruma gidiyorlar. Bodrum. Patron gil. Kodrum. Patron. Çıkarın. Şu. Her şeyi onlar yaptı deme patron.
Evet. Şimdi sizi yok edeceğiz. Ha, çabuk kaç.
Patronla yok edeceğiz deyip durmuyor mu ya? Gerçekten. Sen patronla dalga geçme. Dalga geçene şunları yakala.
Çabuk kaç.
İşte buradasınız. Ne oluyor? Şimdi toz olacaksınız. Benim adım Kaptan Ediz. Ne oluyor ya? Bir şeyler yapmamız lazım. Gemimiz.
Oo. Aa, o.
Aa, o. Cırın.
Ne?
Tekrar.
Bu da ne?
Biz Bodrum'a iniyoruz. Hadi görüşürüz. Bunlar kaçtı. Sanırım bu onların balinası.
Hepimizi suya atıyor. Oo. Ne oluyor? Anam. Beni atmaması lazım. Kaçmam lazım. Benim adım Kaptan Ediz. Oburluk tuttu başıma. Hamsi yemem lazım. Bütün arkadaşlarımız suya dökülüyor. Unut karıyı ve çocukları.
Seni yok edeceğim kemik adam.
Uy. Ha, hayır, ne oluyor? Bütün adamlarımı atıyor bu. Hı? Ha! He, rotamız deniz kızı değil. Değişti, benim adım Kaptan Ediz. O zaman uçuruma doğru gidiyor rotamız. Suya düşen yaverlerim yüzünden. 2, 3.
Sabrım artık kalmadı. Ben de kendi gücümü göstereceğim.
Ha, gemi yıkılıyor. Fuyo. Fu. Hı, o denizde kaldı ve sizin geminiz de Bodrum'dan buraya doğru çıktı. Bodrum da kırıldı, gemim de. Ha, şimdi görürsün sen. Kaptan Ediz.
Var ya siz göreceksiniz, ben değil.
Yeter artık bu kadar. Benim adım Kaptan Ediz'se bitecek işiniz. Asıl senin piyo piyo piyo. Hı, aa! Tuttum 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 tuttum. Şimdi fırlatma zamanı. Hayır. Fiyo! Fiyo! Sanırım çok uzağa fırladı. Aa, kayığımız da karaya doğru gidiyor. Fiyo! Ohoho, sonunda karaya gittik. Haydi çakın. Bu da sudan çaksın. Hop ya. Ha, ha, ha. Kara.
Pu pu. Ne oldu bana? Gemide miyim? Ya.